Merhaba arkadaşlar, konumuz vektörler ve kuvvet, ikinci kitaptayız. İlk önce konumuz fiziksel büyüklüklerle başlayacağız konumuza. Skaler büyüklükler, işte vektörel büyüklükler şeklinde devam edeceğiz. Fiziksel büyüklükler, fiziksel bir olayda ölçülebilecek her şeye fiziksel büyüklük diyoruz. Fiziksel büyüklükler biraz önce söylediğim gibi iki şekilde inceleyeceğiz. Biri skaler büyüklük, diğeri de vektörel büyüklük. Skaler büyüklükler bir sayı ve birim ile ifade edilen büyüklüklerdir. Bunlar kütle, uzunluk, alan, hacim, zaman, sıcaklık, ısı, enerji gibi daha da fazla çoğaltabiliriz. Tabii önemli olan dediğimiz gibi biraz önce sayı ve birimin olması. Mesela 3 kilogram demir demiş burada. 3 sayıya karşılık gelirken kilogram birime, 5 metre kumaş dediğinde 5 sayıya karşılık gelirken metre birime karşılık geliyor. Biraz önce de mesela hacimden ve zamandan da bahsetmiştik. Mesela bir ders 40 dakika olduğundan dolayı işte 40 dakika ise 40 burada sayıya karşılık gelirken dakika birime karşılık gelecektir. Bu şekilde skaler büyüklüklerden bahsedebiliyoruz. Gelelim vektörel büyüklüklere. Vektör dediğimiz kavram işte yönlendirilmiş doğru parçası şeklinde ifade edeceğiz. Anlatırken sayı ve birim yanında, yönün de ifade edildiği büyüklükler. Yani vektörlerde en önemli kelime yön. Daha doğrusu en önemli olması gereken ifade yön. Vektörel büyüklüklerin hepsinde yönün olması şart. Mesela kuvvet, hız, konum, ağırlık, momentum, elektriksel alan, manyetik alan bu şekilde devam ettirilebiliyor. Bunların hepsi vektörel büyüklük olarak karşımıza geliyor. Vektörlerin üzerinde bunun bir harfin vektör olduğunu veya bir büyüklüğün vektör olduğunu gösterebilmek için işte sağa doğru bir ok ile gösterebiliyoruz. Biraz önce de ifade etmiştik zaten, yönlendirilmiş doğru parçasına vektör diyoruz. Yani bütün vektörlerde muhakkak ve muhakkak olması gereken ifade yön. İşte bir vektör üzerinde 4 tane bileşen görülmektedir demiş. X vektörü şekildeki gibi olsun demiş örneğimizde. Mesela X vektöründen bahsediyor. Burada işte K ve L doğrultuya karşılık gelirken baktığı tarafta yani L de yöne karşılık gelecektir. İşte doğrultuyu tanımlamış. X vektörü D doğrultusu üzerindedir. Yani bulunduğu doğrultudan bahsediyor. Dikkat edin burası. Yönü ise nereden nereye? K'dan L'ye doğrudur şeklinde söylemiş. X harfi ve üzerinde okla olayı göstermiş. Evet, bütün vektörlerde olmazsa olmaz gereken şartlardan birisi de başlangıç noktası. Yani bütün vektörlerin bir başlangıç noktasında olması gerekiyor.
Biraz önce tekrar göstereceğimiz mesela burada başlangıç noktası burasıdır. İşte daha sonra ok da vektörümüzün bitiş noktasına karşılık gelir. Bütün vektörlerimiz dediğimiz gibi başlangıç noktası var. Ve bütün vektörün şiddeti, şiddet dediğimiz bir kavram. Büyüklükle de ifade edilir bu. X vektörün şiddeti vektörün uzunluğu ile doğru orantılıdır. Yani elimizde mesela diyelim ki bir doğru parçası varsa, dediğimiz gibi vektör yönlendirilmiş doğru parçasıysa bunun uzunluğu bize vektörün şiddeti ya da işte büyüklüğü olarak ifade ediliyor. Eğer vektörü x şeklinde gösterecek olursak vektörün tamamından bahsederiz. Ama eğer etrafında mutlak değer işareti varsa bu durumda sadece büyüklüğüyle ilgileneceğimiz anlamına gelir. Bazı durumlarda büyüklüğü gösterirken x üzerinde ok göstermeden de ifade edebiliriz. Yani eğer sadece x ile gösterecek olursak vektörün büyüklüğünü, x üzerinde okla gösterecek olursak vektörün tamamını göstermiş oluruz. Zaten burada da vektörün büyüklüğünün nasıl gösterileceğinden bahsetmiş. Evet, burada önemlidir ifadesinden bahsediyor. Vektörün üzerindeki ok işareti kaldırıldığında sadece şiddetinden bahsedilir. Biraz önce bizim söylediğimiz ifadeyi burada tekrar zikretmiş. Evet. Vektörlerin özellikleri eşit vektörler. Yönleri şiddetleri aynı olan vektörlerdir. Yani vektörlerin eşit olabilmesi için kesinlikle ve kesinlikle yönleriyle birlikte şiddetlerinin de eşit olması gerekiyor. Mesela büyüklüklerine bakalım, işte burası 2 birim, burası 1 birim olacağından dolayı K vektörümüzün uzunluğu kaça karşı gelecektir? Mesela kök 5'e karşı gelecektir. Benzer şekilde bu L vektörü için de geçerli, M vektörü için de geçerli. O zaman bütün vektörler K, L, M vektörleri eşittir diyebilir miyiz? Hayır. Sebebi yönlerinin de eşit olması gerekiyor. Tamam, gayet güzel. K, L, M vektörleri eşit ama yönleri farklı olduğundan mı? Mesela M'nin yönü farklı olduğundan dolayı bunlara eşit vektörler diyemeyiz. Burada K ile L eşit vektörlerdir ama M bunlara eşit değildir. Ama büyüklük olarak gösterecek olursak o zaman şunu söyleyebilirim. K vektörü işte büyüklük olarak eşittir L vektörü, o da eşittir büyüklük olarak M vektörü diyebiliriz. Bunda herhangi bir sakınca yok. Zaten föyümüzde bunu gayet güzel bir şekilde ifade etmiş. Zıt vektörlere gelirsek yönlerinin <clears throat> birbirine ters olması gerekiyor. Tabii vektörler büyüklük olarak birbirine eşit olması gerekir. Mesela diyelim ki x burada işte kök 2 büyüklüğe karşılık gelirken y de kök 2 büyüklükler olarak birbirlerine eşit. Ama yön olarak zıt olduklarından dolayı x vektörü y vektörünün tersine eşittir. Tabii tersini gösterirken genelde başında eksiyle gösteriyoruz. Burada da ondan bahsetmiş, zıt vektörler büyüklük ve doğrultuları aynı fakat yönleri ters olan vektörlerdir. X eşittir eksi y ya da tam tersi y eşittir eksi x şeklinde ifade edebiliyoruz.
Evet, burada biraz önce de söyledik. Eğer bir vektörü eksiyle çarpacak olursak bu durumda vektörün yönünün ters döneceği anlamına gelir. Taşınabilirlik, vektörleri taşıyabiliriz. Bir A vektörünü mesela doğrultusunu ve yönünü değiştirmeden istediğiniz bir noktaya koyabilirsiniz. Mesela işte şuraya da koyabileceğimiz gibi A vektörünü. Benzer şekilde A vektörünü buraya da taşıyabiliriz. Bu vektörlerin bileşkesini bulurken oldukça sık kullanacağımız bir kavram. Bir vektörün skaler ile çarpılması, vektörü bir sabit sayıyla çarpabiliyoruz. Mesela diyelim ki <clears throat> x'i 2 ile çarpıp 2x'i bulabiliyoruz. İşte 3 ile çarpacak olursak 3x'i bulabiliriz. Tabii biraz önce de bahsetmiştik. Eksi sayıyla çarptığımız zaman yönünün ters döneceğinden bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Doğal olarak 2x vektörümüz buradaysa eksi 2x vektörümüz bunun eşit büyüklükte ama zıt yönde olması gerekir. Evet, vektörel işlemler demiş. Vektörlerde 3 çeşit toplamadan bahsedeceğiz. Ama burada da belirtmiş sadece şu an ucuca ekleme yönteminden bahsedecek. Diğer iki metodu ise kuvvet konusunda, yani ikinci föyümüzde inceleyeceğiz. Birinci olayımız dediğimiz gibi ucuca ekleme olayı. Vektörlerin toplamadan bahsedecek bu olay. Ucuca ekleme metodu burada vektörlerin doğrultularını değiştirmeden kaydırıyoruz. Mesela A vektörünü buraya almış. Daha sonra B vektörünü bunun ucuna getirmiş. Yani bunun başlangıç noktasını A'nın bitiş noktasına getirmiş. Ve başlangıçtan bitişe giderek A artı B vektörünü bulmuş. Benzer şekilde tersini de yapabilir. Mesela işte burada B vektörünü almış, dikkat edin. Daha sonra A vektörünü bunun ucuna ekleyerek A artı B vektörü veya B artı B vektörünü vermiş. Tabi her ikisi de dikkat edin eşit büyüklükte olarak karşımıza çıkıyor. Ve dikkat edin bileşkelere bakacak olursak yönler aynı. Doğal olarak A artı B vektörü ile B artı B vektörü, B artı A vektörü birbirine eşit vektörler şeklinde karşımıza geliyor. Bileşkenin tanımı toplam vektöre bileşke vektör ya da işte birden fazla vektörün yaptığı işi tek başına yapan vektörleri bileşke vektör şeklinde diyeceğiz. Vektörleri oluşturan, daha doğrusu bileşkeyi oluşturan diğer vektörlere ise bileşen ismini veriyoruz. Evet, vektörlerde çıkartma, aslında çıkartma da bir nevi toplama gibi düşünebiliriz. Mesela A eksi B vektörünü bulmaya çalışırken biz A vektörünü alırız. Daha sonra buna B vektörünü ters çevirerek toplarız. Eğer bu işlemi yapacak olursak biraz önce söylediğimiz gibi A eksi B vektörünü bulabiliyoruz. Burada örnek olarak vermiş, A vektörünü almış, A eksi B vektörünü merak ediyor. A vektörünü aynen alıyor, dikkat edin. Daha sonra B vektörünü ters çeviriyor. Çünkü eksi B lazım bize. B vektörünü ters çevirip ucuna eklediğinde A eksi B vektörünü buluyor.
B eksi A vektörünü bulurken de B vektörüne hiç dokunmayacaksınız. B vektörünü aynen alıyoruz. A vektörünü ne yapmam gerekiyor? Eksi başında olduğundan dolayı ters çevirmem gerekiyor. O zaman A'yı ters çevirip ucuna ekleyecek olursam B eksi A vektörünü buluyorum. Yalnız burada bir farklılık var biraz öncekinden. A eksi B vektörü ile B eksi A vektörü, dikkat edin, birbirine farklı yönlerde. Doğal olarak bunlar birbirine eşit değildir. Doğal olarak biraz önceki yazdığımız ifadeyi burada söyleyemiyoruz. Evet, aynı düzlemdeki KLM vektörleri şekildeki gibidir demiş. K artı L eksi M vektörü aşağıdakilerden hangisidir diye söylemiş. Kopya çekmeyelim, cevabı kapatalım. Şimdi K vektörünü aldım. Daha sonra bunun ucuna L vektörünü ekleyeceğim. L vektörü aşağı doğru 2 birimlik bir vektördü. L vektörünü ekledim. Gayet güzel. Sonra bunun ucuna eksi M'yi ilave etmem gerekecek. O zaman eksi M'yi ilave edecek olursam şurayı şöyle biraz tembellik etmeden kareleri arttırdığımı düşüneyim. Ve bunun ucuna da mesela M vektörünü ilave edeyim. M vektörünü ilave edecek olursam tabii eksi M vektörü olacağından dolayı bunu ters çevirmem gerekecek. Eksi M. Buraya ilave ediyorum. Sonra ilk başladığım nokta burasıydı, dikkat edin. Son bitirdiğim nokta burası olduğu için başlangıçtan bitişe gidiyorum ve sola doğru bir birimlik bir vektör. Sola doğru bir birimlik vektör de burada hangi şıkta? Gördüğünüz gibi E şıkkında var. O zaman doğru cevabımızın E olması gerekiyor. Buna bakalım. K eksi L artı M vektörünün büyüklüğünü soruyor bize. Şiddetin büyüklüğü, daha doğrusu şiddetle büyüklük biliyorsunuz aynı kavramlardı. K vektörünü aynen alacağım. L vektörünü ters çevirip bunun ucuna eklemem gerekiyor. L'yi ters çeviriyorum. Bu artık eksi L. K'nın ucuna ekledim. Bu artık eksi L olarak karşıma geldi. Sonra bunun ucuna M'yi ilave etmem lazım ama M'ye hiç dokunmuyorum. M'yi olduğu gibi bunun ucuna taşıdım. Ve başlangıçtan bitişe gidecek olursam ilk başladığım nokta burasıydı. Son bitirdiğim nokta burası. Doğal olarak buradaki ifade bana, daha doğrusu bu vektör bana kırmızıyla çizdiğimiz vektör bileşkeyi verecektir. Bileşkenin büyüklüğü burası 1, burası da 1 birim olduğundan dolayı toplam büyüklüğün kök 2 birim olması gerekiyor. O zaman doğru cevabımız B şıkkı olacak. Evet, hangileri doğrudur şeklinde söylemiş. <clears throat> Dikkat edin, Y vektörü eşittir T vektörü diyor. İlk önce bir büyüklük olarak bakacak olursak her ikisi de bir birim, gayet güzel. Ama yön olarak ters olduklarından dolayı birinci maddemiz yanlıştır. Birinci maddeye doğru diyemiyoruz. Daha sonra burayı istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz Z'yi karşıya atarsınız. Çünkü bildiğiniz eşitliklerde yaptığınız işlemlerin hepsini burada da yapabiliyorsunuz. X vektörü eşittir T artı Z vektörü diyebileceğiniz gibi buradaki işlemi aynen yapabilirsiniz. Biz mesela buradaki işlemi yapmaya çalışalım. Z ve X vektörünü olduğu gibi alacağız. Z vektörünü ters çevirip onun ucuna ekleyeceğiz. Z vektörünü ters çevirirsek ve X vektörünü olduğu gibi aldım. Z vektörünün ucuna ters bir şekilde ekledim. Başlangıçtan bitişe gidecek olursam Şurası bana aradığım vektörü verecektir. Aradığım vektör, dikkat edin, sağa doğru bir birim ve bu t vektörüyle aynı. O zaman ikinci maddemizin doğru bir ifade olması gerekecek. Gelelim üçüncü maddeye. X artı y vektörü eşittir z vektörüdür demiş. Bakalım o doğru mu? Tabii önce bir temizlemem gerekecek. <clears throat> Dediğim gibi x ile y'yi ucuca ekleyeceğim. Y'yi alıp buradan x'in ucuna getirdiğimde burası y vektörü ve başlangıçtan bitişe gidecek olursam, başladığım nokta burası çünkü x'den başlıyorum. Başlangıçtan bitişe gittiğimde buradaki bulduğum kırmızıyla çizdiğim vektör bana bileşkeyi verecektir. Dikkat edin, bu bileşke z ile aynı büyüklükte olduğu için bu ifadenin de doğru olması gerekir. Doğru cevabımız burada 2 ve 3 olarak karşımıza çıkacak. Evet, aynı düzlemde x, y, z vektörü şekildeki gibidir. Buna göre x artı y bölü 2 eksi z vektörü aşağıdakilerden hangisidir demiş. X'i alacağım. X'ten başlayalım. Tabii X'ten başladığım için başlangıç noktam burası olacak. Daha sonra bunun ucuna y'nin yarısını eklemem gerekiyor. Y 2 birimdi. Y'nin yarısı 1 birimlik bir vektör olacak. Daha sonra bunların ucuna eksi z ilave etmem gerekiyor. Z'yi aynı ilave edemiyorum. Ters çevirmem gerekiyor. Ters çevirecek olursam burası eksi z olacağından dolayı eksi z vektörü şu şekilde bir vektör olarak karşıma gelecek. Ve başlangıçtan bitişe gidecek olursam ilk başladığım nokta burası, son bitirdiğim nokta burası olacağı için başlangıçtan bitişe gidiyorum. Bu en son çizdiğim yukarı doğru iki birimlik vektör bileşke vektör olarak karşıma çıkacak. O zaman doğru cevabımızın burada A şıkkı olması gerekiyor. Evet, aynı düzlemdeki KLM vektörleri, KLMNP vektörü şekildeki gibidir. Buna göre bileşkenin büyüklüğü aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Şimdi bir noktadan başlayalım. Herhangi bir noktadan başlayabilirsiniz. Soru değil. Ben burayı seçtim mesela. Buradan K vektörü beni buraya getirmiş. L vektörü buraya getiriyor. P vektörü tekrar buraya getirdiği için dikkat edin, başladığım noktaya geri dönüyorum. Başladığım nokta burası. Yani 3 vektörün bileşkesini aldığımda. Bitirdiğim noktada da burası olduğundan dolayı bu üç vektörün bileşkesinin 0 olması gerekiyor. O zaman hepsinin demek ki bileşkesi 0. Şunlar birbirini götürdü. Geride kalan hangi vektörlerin? N ve M vektörleri. O zaman N vektörüne ve M vektörüne bakacak olursam dikkat edin, bunlar ucuca eklenmiş vektörler. Ucuca eklenmiş vektörlerde biz ne yapıyorduk? İlk başladığım noktadan son bitirdiğim noktaya gidiyordum. O zaman şu siyahla çizdiğim vektör bana bileşke vektörü verecektir. Bu bileşke vektörü, dikkat edin, P vektörüne benzer bir vektör. P vektörü nasıl bir vektördü? İşte dikkat edin, bu aşağı doğruydu ama benim biraz önce bulduğum bileşke vektörü yukarı doğru, yani bunun tam tersi olduğundan dolayı M ile N'nin bileşkesi, daha doğrusu bütün vektörlerin bileşkesi eksi P yönünde olmak zorundadır. O zaman doğru cevabımız burada Ceyhan olacak.
Evet, <clears throat> L vektörünün şiddeti kaç birimdir demiş. Bu tip sorularda yapabileceğimiz olay şu. Elinizde verilen vektörleri bir yazalım. K artı L vektörü ve K eksi L vektörü var. Buradan bir şekilde K fazlalık, dikkat edin. K'dan kurtulmam gerekiyor. L'yi nasıl elde edebilirim diye baktığımda o zaman birisini eksiyle çarpıp işin içinden çıkabilirim. Mesela eğer şurayı eksiyle çarpacak olursam bu artık ne olacaktır? Onu kırmızıyla gösterelim. Bu eksi K artı L vektörü olur ve taraf tarafa topladığımda K'lar birini götürür ve sonuçta 2L vektörünü bulmuş olurum. O zaman şöyle bir şey çıkıyor buradan. Demek ki elimde K eksi L vektörü var. Ben bunu ters çevirirsem artık bu eksi K artı L vektörü olur. Ve bu iki vektörü ben ucuca ekleyip toplayacak olursam 2L vektörünü bulmuş olacağım. O açıdan eksi K artı L vektörüyle K artı L vektörünü burada ucuca ekliyorum. Ve başlangıçtan bitişe gidecek olursam başladığım nokta burasıydı, bitirdiğim nokta burası. Şu maviyle çizeceğim vektör, maviyle çizdiğim vektör bana aradığım vektörü yani 2L vektörünü verecek. Ama aradığım vektör 2L desek de bize sorunun sorduğu L olduğu için o zaman bunun yarısını almam gerekiyor. Yarısı burası olacağından dolayı büyüklük olarak hesap edecek olursam burası 1, burası da 2 birim olduğundan dolayı büyüklüğümüzün kök 5'e karşılık gelmesi gerekiyor. O zaman L vektörü kök 5 birimdir diyeceğim. Evet, can sıkıcı sorular arasında bu tip sorular olabiliyor bazen. Ama aslında paralel kenar metodunu eğer hatırlıyorsanız bu soruları çözmesi gayet pratik bir şekilde karşımıza çıkabiliyor. Mesela köşelerin kestiği yerden bakacak olursak x ekseni ile y ekseni üzerindeki bileşenleri düşünelim. Demiş ki aynı düzlemdeki x, y vektörleriyle x, y'nin bileşenleri olan r vektörü şekildeki vektörün yönleri şekildeki gibidir. X, Y, R vektörlerinin şiddetleri X, Y ve R olduğuna göre bunlar arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır diye sormuş. Mesela ben X'i şöyle bir vektör olduğunu kabul etsem. Bu şekilde bir vektör olsun. Büyüklüğünü böyle kabul edelim. Bunun ucuna y'yi eklediğim zaman r'yi bulmam gerekecek. O zaman mesela ben y'nin bulunduğu ekseni, y dikkat edin bu şekilde gittiğinden dolayı x'in ucundan paralel çizersem, çünkü biliyorsunuz ki doğrultuyu değiştirmeden kaydırmamız gerekecek veya ucuna ilave etmem gerekecek. Buradan x'in ucuna ilave ediyorum. İlave ettiğim zaman şu şekilde olacağından dolayı bunun doğrultusu. O zaman demek ki x, y vektörü ancak şu şekilde olursa bileşkeyi burada bulabiliriz. Şimdi bir daha tekrar edelim. Çünkü bunu kavraması biraz daha zordur. X vektörünü başlangıçta gösterdiğim gibi şu şekilde aldım. Daha sonra bunun ucuna y vektörünü ilave edince y vektörü buraya getirdi. Ve hepsinin bileşkesini aldığım zaman bileşke bu şekilde karşıma çıkıyor. Demek ki böyle bir durumda Benim bileşkemin R olabilmesi için X'in bu tarafa doğru bir vektör, Y'nin bu tarafa doğru bir vektör olursa ancak bunların bileşkesini aldığım zaman bileşke bu şekilde çıkabilir. Böyle bir durumda zaten dikkat edin, artık bulduğumuza göre değerleri büyüklükleri hesap edebilirim. X'in büyüklüğü 1'e 2 olduğundan dolayı kök 5 büyüklüğünde, Y'ninki 1'e 2 olduğu için kök 5 büyüklüğünde, R'ninki ise 1'e 1 olduğundan dolayı kök 2 büyüklüğünde. Böyle bir durumda X ile Y büyüklük olarak birbirine eşit. R'nin bunlardan daha küçük olması gerekiyor. Yani doğru cevabımızın Ceyhan olması lazım. Buna benzer sorular paralel kenar metodunda tekrar karşımıza gelecek. Orada olayı biraz daha detaylandıracağız. Evet, aynı düzlemdeki KLMN P vektörleri şekildeki gibidir. Her bir vektörün şiddeti R olduğuna göre bu vektörlerin bileşkesi kaç R şiddetindedir diye sormuş. Burada hepsine dikkat edin, bir çemberin yarıçapına karşılık geldiğinden dolayı bunlar büyüklük olarak birbirine eşit ve dikkat edin açılar da eşit olduğundan dolayı burada açıları hesaplayacak olursak açılar 45 derece olarak karşıma çıkacak. K ile M'nin kafasına vurabilir çünkü bunlar eşit büyüklükte zıt yönde vektörler. Şimdi burası 45, buradaki açı da 45 olduğu için L ile N vektörleri birbirine diktir ve bunların büyüklüğü mesela R, bunun büyüklüğüne de R diyecek olursam her ikisinin bileşkesini bulduğum zaman bileşkenin büyüklüğü buradan ne çıkacaktır? R, R olduğu için R kök 2 çıkması gerekiyor. Güzel yazmaya çalışalım. Evet, şimdi elimde kalan vektörlere bakacak olursam L vektörü ile N vektörünün en son bileşkesini aldım. Bunların büyüklüğü R kök 2 olarak karşıma geldi. Almadığım bir tane P vektörü var. Bu P vektörünü de alacak olursam ve bunları ister ucuca ekleyerek yapabilirsiniz, İster şu şekilde bileşkelerini bulabiliriz. Şimdi burası 1 kök 2 birim. Burası da 1 birim olduğundan dolayı bileşkenin büyüklüğü ne gelecektir burada? İşte Pisagor'a göre işlem yapacak olursak 1'in karesi ve kök 2'nin karesi olduğu için kök 3 R'ye karşılık gelmesi gerekir. Böyle bir durumda bütün vektörlerimizin bileşkesi kök 3 R olarak karşımıza gelecek. Evet, yukarıdaki fiziksel büyüklüklerden hangileri vektöreldir demiş. Vektörlerde en önemli şey neydi? Yöndü. O zaman hangisinde yöne ihtiyacımız var? Mesela diyelim ki bakkaldan pirinç almaya gidiyorsak herhangi bir şekilde yön söylemeyiz. Doğal olarak kütle de vektörel bir büyüklük değildir. Sıcaklık, bugün mesela havanın sıcaklığı 12 santigrat derece dersem herhangi bir şekilde yön söyleme ihtiyacı da duymuyorum. Doğal olarak sıcaklık da vektörel değil. Ama kuvvette hangi yöne yumruk attığınızın önemi vardır veya kuvvetin hepsinde yön önemlidir. Doğal olarak burada ikinci maddemiz vektörel bir büyüklüktür. Diğerleri ise skaler büyüklüğe karşılık geliyor.
Evet, burada sürekli olarak söylediğimiz ifadeler var. Tabii şu kütlenin bir altını çizelim. Kütle skaler olup konuma göre değişmez. Ancak ağırlık cismin bulunduğu konuma göre değişir ve daima yerin merkezine doğru olduğundan vektöreldir. Bu çok fazla karışıldığından dolayı köyümüz bunun üzerine dikkat çekmiş. Evet. Aynı düzlemde bulunan vektörlerden KL şekildeki gibidir. KLM vektörlerin bileşkesi D doğrultusu olduğuna göre M vektörü numaralandırılmış okla gösterilenlerden hangisi olabilir demiş. Benim elime 3 tane vektör veriyor. K, L, M vektörleri. Buradan K ve L'yi biliyorum, bir problem yok. Ama V, M hakkında bir şey bilmiyorum. Fakat bileşkenin D doğrultusunda olduğunu söylüyor bana. Doğal olarak ilk önce K ile L'yi ucuca bir ekleyelim. K ile L'yi ucuca ekleyecek olursak K ile L'yi ucuca ekliyorum. L beni buraya getirdi. Şimdi bileşkeyi D doğrultusuna çeken vektör lazım bana. Mesela diyelim ki bir tanesini çizeyim. Bileşke eğer bu doğrultudaysa, çünkü başlangıçtan çizdiğim zaman bileşkenin bu doğrultu üzerinde olmasını istiyoruz. Doğal olarak şu tarafa doğru, yani sağa doğru 2,5 birimlik bir vektör olabilir. Ama sağa doğru 2,5 birimlik bir vektör yok. Doğal olarak bunu geçtik. Daha sonra buradan D doğrultusuna çizebilmek için dikkat edin, şöyle bir vektör olabilir. Bu dikkat edin 3'e karşı gidiyor. O zaman cevabımız çıkıyor. Peki başka bir şey olabilir miydi? Mesela onları da çizmeye çalışalım. Bileşkeyi D doğrultusuna çizen bütün vektörler herhangi bir şekilde M vektörü olabilirdi. Ama burada D doğrusu bu olduğundan dolayı cevaplarda yalnız 3 verilmiş. O zaman doğru cevabımız Ceyhan olacak. Evet, Z vektörü kesik oklarla gösterilenlerden hangisidir diye sormuş. Tabii elimizdeki vektörleri veriyor. X, Y, Z vektörlerinin bileşkesinin zıttı R'dir diyor. Şimdi elimde X vektörü var, Y vektörü var ve bunların tersi R'ymiş. O zaman tersi olduğuna göre ben ilk önce bileşkeyi merak ediyorsam R'yi kesinlikle ters çevirmem gerekecek. Şimdi X ile Y'yi ucuca ekliyorum. X ile Y'yi ucuca eklediğimde beni buraya getirdi. Pardon, şöyle güzel çizelim. Aşağı doğru 2 birimde. Buraya getiriyor Y vektörü. Bileşkenin eksi R olması gerekiyor. O zaman R'yi ters çevirdiğim zaman bileşkenin aslında şu kırmızı çizdiğim vektör olması lazım. Şimdi bakalım. X ile Y'yi ucuca getirdiğim zaman beni aşağı doğru, şu siyah geçecek olursak aşağı doğru, daha doğrusu çaprazda yer alan bir vektör olarak karşıma geliyor. Bileşkenin bu olabilmesi için üçüncü vektörün muhakkak bu tarafa doğru kök 2 birimlik bir vektör olması gerekiyor. Yani toparlayacak olursak tekrar bir daha ifade etmeye çalışalım. X vektörün ucuna Y vektörünü ekledim.
Bileşkenin eksi R olduğundan dolayı bileşkeyi kırmızıyla çizdim. Şimdi beni X ile Y nereye getirdi? Oraya bakacak olursak bu noktaya getirdi. Benim bu noktaya gelebilmem için mecburen bu yönde, yani iki yönünde bir vektöre ihtiyacım var. Doğru cevabımız burada 2 olması gerekecek şeklinde söyleyebiliriz. Evet, aynı düzlemde bulunan şekildeki X, Y, Z vektörlerden X ve Y'nin bileşkesinin büyüklüğü R1, X ve Z'ninki R2'dir demiş. R1 bölü R2 oranı nedir diye soruyor. Bizden istediklerini tek tek bulmaya çalışalım. İlk önce X ve Y vektörünün bileşkesinden bahsediyor. Bu X ve Y'nin bileşkesi R1'miş. O zaman X ve Y'yi ucuca ekledim. Başlangıçtan bitişe gidiyorum. Şöyle kırmızıya çizdiğim vektör R1 olarak karşıma geliyor. Ve bunun büyüklüğü, dikkat edin, kaç birim? 1 birim. Sonuçta bunların büyüklükleri oranını istiyor. Yönüyle ilgilenmeyeceğim. O zaman R1 yerine 1 yazıyorum. Daha sonra Y, X ve Z'nin bileşkesi. O zaman bu sefer X ile Z'yi alacağım. Tabii önce biraz temizlemem gerekecek. X ile Z'yi alıyorum. Ucuca ekledim bunları ve başlangıç noktası burası, bitiş noktası burası olduğu için başlangıçtan bitişe gidiyorum. Şu aradığım vektör de R2 olarak karşıma geliyor. R2 nasıl bir vektördür dersem dikkat edin, bunun yatayı 3 birim. Daha sonra düşeyi 1 birim olduğundan dolayı bileşkenin büyüklüğü burada kaç birim gelecektir? Kök 10 birim gelecektir. O zaman R1 1 birim, R2 de kök 10 birim olduğu için doğru cevabımızın Adana, yani 1 bölü kök 10 olması gerekiyor. Evet, bu sefer <clears throat> yine vektörler vermiş. X artı Y artı Z vektörü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bana verilen vektörleri şuraya bir yazayım. Size de bunu tavsiye ederim. Eğer bu tür sorularda sıkıntı yaşıyorsanız. Verilen vektörleri bir kenara yazalım. X artı Z vektörü, daha sonra Y artı Z vektörümüz var. Hepsini yazdık. Bunu elde edebilmek için, yani benden istediğini elde edebilmek için bunların hepsini toplayabilirim. Peki hepsini toplasam ne elde ederiz? Ona bakacak olsam 2x artı 2y artı 2z'yi elde ederim. Tabii eğer bunu elde ettikten sonra ben vektörü bölecek olursam, 2'ye bölecek olursam benden istediğini bulabiliyorum. O zaman ben hepsini toplayacağım, ucuca ekleyeceğim, toplayacağım. Daha sonra bulduktan sonra bunların yarısını almam gerekecek. Şimdi hepsini ucuca ekliyorum. Buradaki vektörü buraya taşıdım. Aşağı doğru 3 birimdi. Daha sonra bunun ucuna y artı z vektörünü ekledim. Buradaki vektör de buraya geldi. Ve ilk başladığım noktadan son bitirdiğim noktaya gideceğim. Buradan buraya gidiyorum. Bu aradığım siyahla çizdiğim vektör nedir? 2x artı 2y artı 2z vektörüdür. Ama benden ne istiyordu? Sorumuz bunun yarısını istiyordu. O zaman yarısını almam gerektiğinden dolayı bunun yarısı işte hangi şıkta? D şıkkında olduğu gibi kök 2 birimlik bir vektör olması gerekiyor. Yani doğru cevabımız Denizli olması gerekecek.
Evet, X, Y, Z dik koordinatları şekildeki verilen P vektörün uç noktasının koordinatları nedir diye sormuş. Bu durumda 3 boyutlu olarak karşımıza bir soru geldi. 3 boyutlu bir şekilde gösterirken X, Y, Z şeklinde gösteririz biliyorsunuz. Doğal olarak P vektörünün koordinatları, yani ucunun koordinatlarına bakacak olursak işte Y yönünde 3 birim, Z yönünde 2 birim, X yönünde de 3 birim olan vektörlerin hepsinin bileşkesi olarak karşımıza gelir. Ya da işte buradan ucuca ekleme metoduyla da gösterebiliriz, sorun değil. Mesela buradan başladık, yukarı doğru 3 birim çıkıyoruz. O zaman Y yerine 3 birim yazacağız. Daha sonra sağa doğru kaç birim, dikkat edin, sağa doğru 3 birim kaymam gerekiyor. O zaman X yerine de 3 birim yazıyorum. Daha sonra bu tarafa doğru da 2 birim gelmem gerekecek. Demek ki Z'si 2 birim olduğu için Z yerine de 2 yazacağım. Böyle bir durumda X, Y, Z koordinatları 3, 3, 2 şeklinde olması gerekiyor. Yani doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, birinci föyümüz burada bitti. Başarılar.